Niye çıkıyor?
Altı toplanıyor. Çöktüm de açacağım bir daha şey edeceğim. Sonra açacağım.
Gelin hanım ne yapıyor şimdi bunu? İçsiz kete değil mi?
İçsiz kete. Hı hı.
Fırında mı pişireceksin?
Evet.
Üst üste koyup yağlıyorsun değil mi?
Evet. 6 tane üst üste koyuyorum. Yağlıyorum.
İş yaparken radyoda dinliyor musun?
Bilmiyorum arada.
<laughs>
Boş kaldıkça.
Gölova'nın hamarat hanımları biraz sonra da Alsancak Mahallesi hanımları gelip yiyecekler.
<laughs> Masayı çekersin. Bize hep internete veriyorsun.
Geçen seneki resmi vermiştik, hatırladın mı?
Hı hı.
Evet.
Hatırlamaz mı?
Sobayı yaktın mı?
Hı hı.
Ha, iyi anam, bu ne soğuk.
Soba yanıyor. Bugün bayağı soğuk ya.
Bu ne soğuk ya, ben her gün yakıyorum zaten sobayı.
Ben de her gün yakıyorum da akşamları yakıyoruz. Çok soğuk olmayınca bugün soğuk ama. Sabah soğuk yakayım dedi, ben de yok dedim.
Aa, şu borunun o kenarı gevşek mi geliyor?
Şey, oraya şey etmek için değil mi? Boru
Hı hı.
Oo, ne güzel soba yanıyor.
olmadı. Çok oraya boru takılması lazım ki olsun.
Vay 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 vay.
Orası çok şey geliyor.
He, küçük bir boru alın.
Ha, öyle olunca
Tabii. Bir de o dirseğin etrafına bez dolama, folyo kağıdı var ya.
Demlikleri koysana üzerine. Kek mi yaptın?
ha, bilmiyorum.
He Zeynep bacı.
Folyo kağıdı,
Kek yaptım becerebilirsem soğumasın.
Ha, burada pişiriyorsun.
Ha.
Evet, çok güzel.
folyo kağıdıyla sıkıştır.
Davul fırında olmuyor.
Onu da benim odam çok kazanıyor ki.
He?
Ya sen ne dedin, elin bacasına bakıyor yahu.
He?
<laughs> Ol, hele göz Allah'ını seversen bıçağı bıçağı almış baca yapıyor.
Nasıl bakayım?
Ne diyeceğim olur mu?
Seninkini yapsam hiç sesim çıkmaz.
Gel
Amcamgilinkini yapayım diye
Zeynep bacı, şu az başını ört de seni de çekeyim ya.
Öyle mi?
Seni çekmemek için kamerayı eğmek zorunda kalıyorum. <laughs> Evet. Şimdi başını böyle bağla.
Böyle bağla.
İnternete verme ya.
Ama yöresel ürünlerimiz nasıl vermeyeyim yani? Ne güzel kete. İşte bunlar kaybolup gitmesin. Tamam. Biraz cıvık yoğurmuşsun değil mi?
<laughs> Biraz.
İyi açılsın diye.
Müslüm ya zor açılıyor.
Vallahi hanımlar geliyor galiba.
Evet.
Sesleri geliyor. Alsancak Mahallesi. Kim kim geliyor Zeynep hadi? Ha. Aç aç kapıyı, gel aç.
Açık demek ki açsın. Nasıl açsın?
Anahtar yok mu orada?
Nasıl açsın?
Evet. 1 Nisan şakası. <laughs> Sizi kamera karşılıyor.
Bu güzel kamerayı alıyor.
Neydi?
Yöresel ürünleri çekiyorum bakın. Geçen sene de beğenmiştik ya.
Ama dünkini Nebahat abla, dünkünü hemen şey etmiş.
Ne güzel kolay gene. Ne güzel uğraşın
Ömer akşam aradı anneniz sizi dedi,
Sağ ol, hoş geldin.
Görmüşsün.
internette sizi şey yaptım dedi.
Ama çok güzel çıkmıştı resim de.
Öyle değil, gösterelim.
Ben şimdi sana göstereyim.
Ne ettin Zeynep abla, niye uğraştın dedim.
Uğraşayım ne var canım, hayret bir şey. Becerebilirsem de uğraşayım. <laughs> Becereyim de uğraşayım. Önemli değil. Kız niye zahmet ettiniz ya?
Ha, Zeynep abla. Abi orada bir çavuş abi.
Hoş geldin.
Kız niye zahmet ediyorsunuz canım?
Bir bunda varmış abi. Hiç dedik ki bir çavuş abiye götürelim.
İyiyim, her gün geziyorum valla.
Bir araya.
<laughs> Havada soğuk, soba yak gez.
Dedim ki Zeynep abla keşke sobayı yapsam.
Vallahi.
Kim onu duymaz ki sadece.
Evet, ben de kendimi aynada çekeyim. Canlı yayın. <laughs> Evet Zeynep bacı, bu tamam mı? Şimdi gel son şeklini ver de ben şey yapayım.
Şimdi açacağım da nasıl açacağım?
Tepsiye koymadan önce.
Yer müsait değilim biraz.
Sen bezin üzerinde mi açacaksın?
Biraz yer müsait değil de yok.
Ayfer sen kafağı bağlayabilir miyim? Abi kafam bağlayamıyorum. Ne kafamı her tarafıma geldim.
Tutun canım çıkacak.
Geldim açtım. Bağladım. Bağladım.
Şenol ablan geldi bak.
Kaç tane yufka? 6 tane mi?
Altı.
Şeyden gelip geldim hep soyunuyordum.
Ya bunu yer geniş olsa var ya çok uzayacak gibi görünüyor değil mi?
Hı hı.
Senin yer biraz dar.
Yer şey. Neyse öyle çıksın şey.
Evet evet. Katlama şeklinde bir görelim de. Kız kapıyı kapatın kapıyı. Ayfer kapıyı kapat, soğuk.
Sen ötekinde şimdi mi açacaksın sonra mı?
Bunu mu?
He he.
Önemli değil, açmayabilirsin.
Sen bu kete sütüne mi yoğuruyorsun Zeynep abla?
Hiçbir şey koymuyorum.
Sade suyu.
Hı hı,
Tuzla suyla biraz cıvık yoğurmuş.
Ha, güzel. Böyle oluyor.
Zeynep bacı şeyin yumağına benziyor bu.
Yumaklarını da bu kadar alayım. Bu kadar alayım yumaklarını da.
Yufkanın.
hı hı, o kadar.
Yufkanın yumağına benziyor.
Şey maya koyun mu?
Yok, sağ ol.
Sade şey.
Hı hı, sağ ol.
Geçen sene çok güzel olmuştu, yemiştik.
Ne güzel. Zeynep abla da bir Zeynep yapıyor, çok güzel oluyor ketesi.
Eline sağlık.
Senin niye sesin nereye gitti?
Hasta oldum biliyor musun Zeynep?
Bana bizim yeğenim, Sakin ablamın kızı. Ben aradım da her sesi sedası çıkmıyor senin gibi.
He?
Hangisi?
Aysel.
Aysel mi? Ha.
Hı hı. Köye geldi geleli hasta olmuştu.
<coughs> Siz bu çocuklar, siz bu şeyi nasıl edin ha Zeynep abla takmış, daha güzel perde takmış.
Ne?
Bu yükün siz perdesini böyle baştan ağrı kesin.
Sakla zamanı gelin zamanı derler ya.
Şeyin Aytül'ü.
Kim?
Bu sene buraya girdiler ya bu eve çocuklar.
Allah Allah.
Soba
Sen duymadın mı?
Yo.
Dur gel sana anlatayım şimdi. Kamerayı çek gel sana anlatayım.
Anlat canım, buradan mı?
Şimdi Nebahat ablam.
Hadi Nebahat abla ne yapmışlar bu sene?
Ya bu evde hiç kimse yok. Herkes İstanbul'da.
Bu evde hiç kimse yok. Herkes İstanbul'da.
He.
Bizim Aytül'ün oğlu ikinci, üçüncü sınıfa gidiyor. Bir de o Yozgatlı bir şeyde çalışıyor. Yani Filiz değiller ya.
He.
Aşçı kocası şu elektrik santralında. Bir de Sema Hanım'ın oğlu küçücük. Bir de Salih Hoca'nın torunu küçücük onlarda. Siz torunu siz gelin o şey buraya gelirmiş şeyinki Yozgatlı.
Torunu.
Hadi sizi mekanıma götüreyim demiş. Gelmişler burada harmanda o yan bu yan oynarken aşağı yukarı bir tane taş kaldırmışlar oradan tuğla. Tuğlanın altından bir anahtar çıkmış. Bu anahtar nereye uyar nereye uyar gitmişler. Mereye açmışlar, mereye olmamış. Oradan gelmişler bu kapıyı açmışlar, tırınk kapı açılmış.
Açılmış.
Bunlar içeri girmişler. Bunlar bu evi, bu yatakları hep dökmüşler. Bu yükün perdesini baştan aşağı kesmişler. Bu evi talan etmişler. Abi dolabın üstünde yukalar varmış.
Kışın değil mi, soğukta?
Yok yazın şey Nisan'ın sonunda yakın yani bir ay anca oldu.
Sonbahar mı? He. Da yakın oldu o zaman. He.
Bu ama havalar da yine şeydi. Siz bu çocukları arıyorlar. Çocuklar yok. Aytül bize telefon ettik abla. Berat kayıp hiç oralarda var mı? Ayten ablam gördüm. Kız Berat yok. Aytül Berat çıkarın. Berat'a ne olacak? Aha anonslar. Üç tane anaokulu çocuğu kaybolmuştu.
Gece de burada mı yatıyorlar?
Yok gece yatmadılar.
Yatmıyorlar.
Sabah öğlen sonundan akşama kadar bu evi talan etmişler.
Gündüz bulunamıyorlar.
Burada tüfek varmış, av tüfeği. Onu almışlar. Mermisini takmaya çalışmışlar.
İçi boşmuş ha?
Neler yapmamışlar ki. UFO'yu götürmüşler, takmışlar, sobayı yakmaya çalışmışlar. Yani evi talan etmişler. En sonunda abi araya araya çocukları zorla buldular da yani şeyin Temel Söbü'nün oğlu hep köy böyle alarma geçti.
Kim bulmuş burada acaba? Allah Allah.
Herkes oradan arıyor, bu buradan. Çocuk buradan geçirken seslerini duymuş.
He.
Halbuki buradan 10 kere geçmişler herkes. Kimse duymamış.
He. Hı.
Oradan da işte şey yapmışlar.
Peki bu anahtarı taşın altına hangi akıllı koymuş?
Şeyi koymuş,
<laughs>
beyin adı neydi?
Ha, şey çavuş.
Çavuş abi. Çavuş abi.
He Zeynep bacı. Ayşe burayı. Bu anahtarı taşın altına çavuş mu koydu?
<laughs> Evet.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Selamünaleyküm.
Ey nasıl yani?
Çavuş yazın koydu ki dışarıda dışarıda kalırız, anahtar içeride kalır.
He, dışarıda kimse kalmasın diye.
Dışarıda kalmayalım diye anahtarı oraya koymuş.
He, iyi.
Koyduğunu ben de gördüm ama giderken unuttum ve o bile bile bırakmış yani.
Ay dur şunu katlamasını nereden şey yaptı, katlamasını çekecektim.
Allah!
Neyse dörde bohça gibi katladın değil mi?
Evet.
Şimdi fırına verip üzerine ne süreceksin?
Üzerine sade yağ süreceğim, fırına vereceğim.
Sadece yağ sürüp fırına vereceksin. Tamam.
Açacağım onu biraz daha. He?
Hadi eline sağlık. Evet, içsiz ketemiz hazır. Zeynep bacı bunu kenardan bir bölsene, şöyle yandan bir bakayım.
Şimdi o çok sıcak bölünmez.
He, tamam oldu. Sonra böyle elle mi böleceksin Zeynep bacı?
Nereden böleceğim? Çok sürürsen
Şu katlarına bir bakabilir miyim? Evet, arası kat kat oldu.
hamur oluyor. Hı hı.
Çok güzel, eline sağlık.
Çok şöyle gitsin.
Hoş geldin.
Gitsin. <laughs>
Hı hı, tamam.